Türkiye'de yolsuzluk, haksızlık, hukuksuzluk bir yaşam şekline dönüşmüş durumda. Ne yazık ki. Türkiye'de çalmadan yaşayamıyorsun, haksızlık yapmadan hayatını sürdüremiyorsun, torpil yapmadan işe giremiyorsun, kaçak inşaat yapmadan ev sahibi olamıyorsun, vergi kaçırmadan zengin olamıyorsun. Toplumla devlet arasında bir ittifak var, yolsuzluk ittifakı. Siyasetçiler çalarak, haksızlık yaparak iktidarlarını sürdürüyorlar. Toplum da kendi varlığını ancak hırsızlık, yolsuzluk, haksızlık yaparak sürdürebiliyor. Burada bunu insanları suçlamak için söylemiyorum. Bu Türkiye'nin gerçeği. İnşaat yapacaksın, senin yanındaki gitmiş rüşvet vermiş, beş kat yapmış. Sen normal ev yapayım dediğinde üç katlı yapman lazım. Rekabet edemezsin ona, sen de gidip rüşvet veriyorsun. Çünkü hayat böyle. Vergi kaçırmazsan zengin olamıyorsun. Türkiye'de bir avuç insanın e, maaşıyla geçinen bir avuç insan dışında hepimiz hırsızız. Hepimiz hırsızız. Çünkü düzen bunun üzerine kurulu. Fatih Terim'i dert ettiğimiz kadar kendi vergilerimizi dert etmiyoruz. Fatih Terim'i konuştuğumuz kadar benim vergilerim nereye gidiyor kardeşim sorusunu sormuyoruz. Her şeyden vergi veriyorsun arkadaş. Kendi vergilerinin arkasına düşmüyorsun Fatih Terim'in parasının arkasına düştüğün kadar. Senin paranla bir çete kurulmuş yukarıda, iktidarı har vurup harman savuruyor. Mevcut siyasetçilerin, bürokratların tamamının patronu benim. Benim vergimle ödeniyor bu. Ben veriyorum senin maaşını. Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı olabilirsin. Maaşını ben veriyorum kardeşim. Asgari ücretimden gün, her ay benden bin beş yüz lira kesip kendine maaş alıyorsun. Benim içtiğim sigaradan, yediğim ekmekten, pirinçten, bulgurdan benden para alıp maaş alıyorsun. Meral Akşener'in partisinin parasını biz ödüyoruz bizim vergimizle. C H P'deki parayı biz ödüyoruz. O milletvekillerin maaşlarını biz ödüyoruz. Biz halkız. Ama biz kendi paramızın peşine düşmek, vergimizi hesabını sormak yerine tam bir buçuk aydır bütün ekranlar Fatih Terim'e kilitlenmişler. Hırsızlık yapmadan yaşayamayız bu ülkede.